Selamünaleyküm Kehfkoku'nun değerli müşterileri. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Bir müşterimiz aradı bizi arkadaşlar. Kendisine çok özel bir tasarım istedi. Normalde kullanmış olduğu bir parfüm var. Parfümün notalarını, içeriğini söyleyeceğim size. Arkadaşın kullanmış olduğu parfümün. Parfüm güzel, hoşuma gidiyor ama ben bunun daha çok kalıcı olmasını ve böyle buram buram kokmasını hem de özel bir tasarım olmasını, parfümün özel bir tasarıma dönüşmesini istiyorum dedi. Biz de bayağı bir çalışmasını yaptık arkadaşlar. Arkadaşın istemiş olduğu, kullanmış olduğu parfümün ana esansı bu. Bunu anlatacağım şimdi size. Bu parfüme kalıcılık katmak için çok özel bir amber kullanıyoruz arkadaşlar. İki tane amber kokumuz var. Bir de biliyorsunuz, bizi takip edenler bilir. Beato Excellent. Beato Excellent'in ismini bayağı duyuyorsunuz. Çok etkili, çok kalıcı, fresh, ferah bir koku. Kokuya birazcık daha freshlik, ferahlık ve yayılımı anlamında etkili olsun diye de Beato Excellent'ten de katacağız. Beato Excellent'in arkadaşlar esansının hepsini anlatmayayım size. Bazı sırlar bizde kalsın. Çok özel bir esanstır bu. Çok özel yapılıyor. Yalnız bunda ekstradan arkadaşlar gül yağı kullanıyoruz. Onun bilgisini vereyim. Yani bu kokunun içinde orijinal gül yağı da olmuş olacak. Şimdi arkadaşın istemiş olduğu, yani kendisinin kullanmış olduğu kokuyu ben birazcık araştırdım. Bir yerden bir yazı çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten kokuyu kokladım. Tam çok güzel anlatmış. Yani her şeyi bazen ben anlatıyorum. Bazen de başkalarının anlatımını size anlatıyorum. Diğer kokuları ve kokunun en sondaki mevzuyu ben size anlatırım nasıl koktuğunu ama anlatan kişi bu kokuyu çok güzel anlatmış. Onu ben size anlatayım arkadaşlar. Bu kokunun üst notasında kuş üzümü, kasnı otu sakızı, bergamot, karpuz. Mesela çoğunlukla ben notaları size sayıyorum ama çoğunlukla mesela notalar birbirine yakın oluyor ama burada mesela kasnı otu sakızı değişik bir nota. Karpuz da mesela son zamanlarda denk gelmediğimiz bir nota. Orta notasında manolya, karanfil, iris çiçeği, nane, adaçayı, zambak, kakule. Alt notasında da arkadaşlar sedir ağacı, vetiver, tütün var. Bu kokuyu kısaca anlatayım arkadaşlar size. Kokunun hani nasıl bir şeye benzediğini, bunları ona kattığımız zaman en azından nasıl bir şey olacağını tahmin edebilirsiniz. Arkadaş zaten bunun kalıcı olmadığından yakınıyor. Hem kalıcı olsun hem de buram buram etrafa, buna yakın etrafa çok güzel böyle buram buram farklı bir koku yaysın diye bizi aradı. Biz de inşallah onu yapacağız. Açılışta sabunsuluk egemendir. Aslında bu genel karakteri de yansıtır. Ekşi bergamot, tatlı kırmızı meyveler başlangıcı hissedilir diyor.
Aromatik otlardan yapay ve sentetik nane, adaçayı olarak bahsedilebilir. Soğuk ve serin. Gerçekten koku anlattığı gibi arkadaşlar. Soğuk ve serin bir yapı var. Devamında sabunsu baharatlar ve çiçekler gelmekte. Karanfil, menekşe, sardunya, kakule gibi bir gidişat söz konusu olmuş. Bunların arasında ezonik, denizel esintiler var. Gerçekten o tarzda bir koku. Deniz suyuna sabunsu baharatlar ve çiçekler karışmış gibidir. Bu arkadaşlar normalde anlattığımdan zaten anlıyorsunuz büyük ihtimal. Yani 4 mevsim kullanılabilir. Böyle hiç kimseyi rahatsız etmeyecek. Böyle hafif, yani her kokuyu beğenmeyenlerin kokusu anlamında düşünebilirsiniz bunu. Biz işte arkadaşlar burada anlatılanlara hem amber koyacağız. Kalıcılığını üst düzeye çıkartacağız kokunun. Esans oranını da çok yüksek yapacağız. Hem de bu anlatılan bu deniz esintisi, sabunsal, işte o çiçeksi, meyvemseller arkadaşlar çok güçlü limon ve portakal tarzında ekstradan da gül yağı olan esansımızı katacağız. Bence çok güzel bir koku olacak. İlk defa yapıyorum bu kokuyu. Hiç daha önce yapmadık. Şimdi karışım yapıp bakacağım. Ama bence çok güzel olacak. Yani ben öyle hissediyorum. Deniz suyuna sabunsu baharatlar ve çiçekler karışmış gibidir. Ama bence çiçekler daha baskındır ve baharatlar geri planda kalmıştır. Yumuşak ve ferah odunsu notalar, sedir ağacı, vetiver ve amber ile son bölüme gelinmekte diyor arkadaşlar. Bu esansı öyle tarif etmiş. Bence çok güzel tarif etmiş Eden. Benim de çok hoşuma gitti tarifi. Ben şimdi başlayayım arkadaşlar. Normalde bu esansımızdan, bunlar bizim 7 cc'lik şişelerimizdir. Takriben 6 gram kadar alırlar. Esansımızın karışımına başlayalım arkadaşlar. Bu arkadaşın istemiş olduğu ana esans. Yani anlatmış olduğum ana esans. Bundan 2 şişe koyacağız. Şu şekilde şöyle görebileceğiniz şekilde boşaltayım ben. Şu bir. Şu iki arkadaşlar. Şimdi arkadaşın istemiş olduğu, yani kendisinin bizzat kullanmış olduğu esansı koymuş olduk. Şimdi arkadaşlar bu daha demin size anlatmış olduğum tarzdaki kokuyu etrafa yayılımını sağlayabilmek için, çünkü hafif bir koku. O tarzdaki kokular genelde kendini fazla hissettirmez. Kalıcılığı da az olur. Çok hoşuna gider kullananın ama işte kalıcılığından yakınır. Etrafa yayılmasından yakınır.
Biz inşallah onu sağlayacağız. Etrafa yayılımını sağlayabilmek için arkadaşlar Beato Excellent kokumuzdan bir miktar buna katacağız. Beato Excellent kokumuz zaten aşırı derecede kalıcı bir koku arkadaşlar. Limon portakal tarzında çok kuvvetli, yayılımı ve kalıcılığı çok kuvvetli bir kokumuz. Bunda orijinal gül yağı kullandık arkadaşlar. Gül yağı parfümün normalde belli bir yerden sonra patlamasını sağlıyor. Yani etrafa yayılımını sağlıyor. Zaten o yüzden çok tutulan bir koku. İnşallah bunda bunu kullanacağız. Bundan da katalım arkadaşlar öyle az miktarda. Şimdi arkadaşın istemiş olduğu kokuya Beato Excellent ana esansımızdan da katmış olduk. Şöyle. Şimdi arkadaşlar arkadaşın istediği o yayılım tamam şu anda. Kalıcılık istedi bir de arkadaş bizden. Şimdi bundaki gül yağı da bunda kalıcılığı sağlayacak. Ama asıl kalıcılığı sağlayacak olan şu amber kokusu arkadaşlar. Çok özel bir amberdir bu. Yurt dışından getirtiyoruz bunu. Hatta bitmişti, daha yeni geldi 2 gün önce. Çok özel bir ana madde bu. Genelde parfümlerde alt notada kullanıyoruz bunu. Hem kalıcılık olsun. Bunun kokusu nasıl diyecek olursanız böyle arkadaşlar çok hafif hafif tatlı çiçeksi anlamda bir kokusu var bunun. Bunu şöyle anlayın. Bizim mesela buraya parakende dükkana çok müşteriler geliyor. Mesela bir koku koklatıyoruz, hoşuna gitmiyor. Öteki ağır geliyor, öteki hafif geliyor falan. Artık yani müşteri gidecek yani. Tamam ben burada koku beğenemiyorum herhalde diyor. Bayağı bir uğraşıyoruz mesela beğenmesi için. Bir türlü beğenmiyor. En son mesela arkadaşlar bu amber müsküç diye geçer bizde. Amber müsküçü koklatıyoruz. Tamam işte yani benim istediğim koku bu diyor. Yani bu öyle bir ana madde arkadaşlar. Hem bayanların hem erkeklerin ortak kullandığı, kokusu çok hafif, hoş hem de kalıcı anlamda çok özel bir ana maddedir. Zaten benim çok hoşuma giden bir koku. Şimdi bundan da katacağız arkadaşlar buna. Yani karışımı bunun çok etkili oldu arkadaşlar. Ben şu anda daha kokuyu da yaparken ana maddelerinden nasıl bir şey ortaya çıkacağını anlıyorum. Şimdi bu amber kokumuzdan da kattık arkadaşlar buna. Bundan da yine ilk kattığımız esans kadar katıyoruz. Sadece Beato Excellent'i biraz daha az kattık. Bu da tamam arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu güzel bir çalkalayalım. Bence ortaya çok güzel bir koku çıkacak. Öyle hissediyorum. Genelde çünkü bu esanslardan yapmış olduğumuz kokular hem kalıcılık anlamında hem de hissedilirlik anlamında çok etkili ve yayılımı konusunda da çok etkili oluyor. Çok da güzel oluyor. Bu kokuların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Hani çocukların da hoşuna gidiyor, bayanların da hoşuna gidiyor, yaşlarında, gençlerin de 4 mevsim kullanabiliyorsunuz gibi düşünün. O tarzda koku isteyenlerin arkadaşlar mutlaka denemesi gereken bir koku bu.
Şimdi şöyle bir bakalım. Bende nasıl bir şey hissettirecek. Biraz daha süreyim. Yani arkadaşlar ilk esansta anlatmış olduğumuz o hani deniz suyu anlamında anlatmış olduğu o hafiflik var ya, onu hissediyorsunuz arkadaşlar. Aradan da bu Beato Excellent'in limon ve portakal tarzındaki olan koku amberle falan birleşmiş, böyle hafif tatlı limon portakal tarzında bir koku da geliyor. Sanki arkadaşlar o hani şurada bahsetmiş olduğu soğuk ve serin, soğuk ve serin kokunun içinden limon ve portakal hafif tatlı anlamda hissettiriyor size. Bu tarzda bir koku oldu arkadaşlar bu. Yani çok etkili ve güzel bir koku oldu. Biraz daha karıştırayım şöyle. Evet arkadaşlar, güzel bir koku oldu bu. Bu kokumuzun ismi arkadaşlar Amber Ultra diye geçiyor. Instagram'ın altına yazacağım. Fiyatını da yazacağım arkadaşlar. Bazı kokularımız maalesef ana maddeleri pahalı olduğu için pahalı oluyor arkadaşlar. Yoksa bizde mesela bu amber çok pahalı. Beato Excellent de mesela pahalı. Diyelim ki bu esans onlara göre biraz daha uygun. Ben mesela bu esansta sentetik bir amber kullanırım. Mesela bunun fiyatı arkadaşlar diyelim ki 500 TL, 600 TL diyelim ki. Sentetik bir amber kullanırım bunda. Çok uygun. Yani 1 gramını 3 liraya 5 liraya sattığımız bir amber kullanırım. Bu aynı kokuyu size mesela 150 TL'ye falan da mal edebiliriz. 100 liraya 150 TL'ye de mal edebiliriz. Ama burada hem çok kaliteli bir amber var, hem Beato Excellent gibi çok kaliteli bir esans var. Ekstradan da gül yağı var arkadaşlar. Ben bunu normalde istesem sentetik beyaz gülden koyarım. Amber de koymuş olurum, gül de koymuş olurum ama hepsi sentetik ve uygun, ucuz olmuş olur. Bu koku o zaman 150 TL'ye de olmuş olur. Yani istesem ben bunu da yapabilirim. Ama ben istiyorum ki arkadaşlar kaliteli malzeme kullanalım. Koku kaliteli olmuş olsun. Yani bir penyedeki, gömlekteki pamuk oranı %70, %80 gibi olsun. Hem insanlar kendilerine en az zarar verecek olan parfümü kullanmış olsun diye en iyi malzemeyi kullanıyoruz. O zaman da maliyetler yukarı doğru çıkıyor maalesef. Yoksa isteyen arkadaşlara çok uygun parfümlerde tasarım yapabiliriz. Ama onların kaliteleri düşük olmuş olur. Bu akşamki video böyle olmuş olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Fiyatını alta yazacağım inşallah Instagram'ın. Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.